Ladies and gentlemen, this bout, the third fight, is 3 rounds in 58 kilograms. Introducing first, fighting out of the blue corner, holding a professional record, 9 wins, 2 losses. He stands 176 centimeters tall, weighing in at 58.5 kilograms. Fighting out of Moscow, Russia, Magomed Orgo Magomedov. And now introducing, fighting out of the red corner, he is holding a professional record, 12 wins, 8 losses, standing 177 centimeters tall, weighing in at 58.4 kilograms, fighting out of Azerbaijan, Farid Bek Alibabazade.
Evet, alkışı aldı.
And your referee for this fight, Mr. Fırat Gök.
Alkışı aldı Ali Babazade. Burada seyirci biraz daha onun arkasında gibi gözüküyor. Ve atarlı bir şekilde birbirlerine geldiler. 5'er dakikalık 3 round üzerinden bu karşılaşma. Ve karşılaşmanın hakemi Fırat Gök olacak. Siyah şortuyla izliyoruz Farid Ali Babazade'yi. Kırmızı şortuyla Magomed Magomedov'un karşısında olacak ve başlıyoruz. Seyirciden de alkışlar geliyor. Ters garda geçti hemen Ali Babazade. Bir fake, yüksek tekme. Kısa. Çok rahat gard değiştiriyor Ali Babazade. Yine ters garda geçti.
Tabii ters gard biraz daha rahat hissettiği bir gard. Daha önceki eşleşmelerde senin dediğin gibi Yücel. Birbirlerine ters garddayken yüksek tekme arayabilir her iki tarafta.
Bir sol direk uzattı Ali Babazade. Solu kısa. Burada kısa kalan vuruşlar. Biraz daha tellere doğru itiyor rakibini. Ardından bir sağ geldi. Dalış Ali Babazade'den geliyor. Boynu yakalattı mı burada? Boynu yakalattı mı? İşte giyotinle bir savunma yapıyor Magomed Magomedov.
Şorttan mı tutuş var? Orada tam anlamadı. Fırat Gök araya girdi, devam ettirdi.
Eldiven tutuşu diye düşündü ama
Eldivenden tuttu belki de, evet.
şu an el savaşını iyi götürüyor Alibabazade ama evet,
Evet. Orada bir giyotin gelebilir yalnız. Evet.
eğer Magomedov oturttuğunu düşürürse giyotini birden guard çekebilir. Üzerine atlayabilir dövüşçünün, rakibinin.
Evet, tek almak da böyle tehlikeli tabii ki. Giyotin gelebiliyor şimdi. Sıkıyor Magomed Magomedov. Ama açı çok iyi değil gibi. Fakat o boynu oradan çıkarması lazım Ali Babazade'nin. Kolları da yorulacak şimdi. Biraz yüksek kaldı zaten. Çok büyük tehlike yok gibi şu anda.
Evet, Magomed'in atlamasını, guard çekmesini istemediği için Alibabazade çok güzel bir şekilde sol diziyle onu vücudunu uzak tutmaya çalışıyor şu anda. Ama tam olarak istediği gibi Magomed Magomedov oturtamadı.
Evet, o sol diziyle dediğin gibi guard çekmesini engelliyor ama sıkmaya devam ediyor. Tabii kollar da ağrıyor bu kadar sıkınca. Laktik asit birikiyor. Zaten şu anda o giyotini kaçırmış gibi geliyor bana. Pozisyonu düzeltmesi lazım. Evet, görüyoruz zaten bu açıdan daha güzel. Diğer taraftan geldi. Burada bir D'Arce deneyebilirdi. Çok iddialı ayakta. Bir deneme. Çevirmeyi başardı Alibabazade. İki koltuk altına girmiş durumda şu anda Alibabazade.
Buradan arkaya almayı başarıyor Yücel. Eğer bacağını da takabilirse sol bacağını takmaya çalışıyor.
Sağ bacak içeride.
Evet, şimdi pozisyonu kaçırdı.
Takedown geldi. Magomedov. Arkaya geçmeye çalışıyor yalnız Alibabazade ama yanda kaldı biraz. Şimdi
Evet, pozisyonu kabul etti gibi şimdi gardında. Ama yok, hayır. Hala bırakmadı. Arkaya almaya çalışıyor dediğin gibi Alibabazade.
evet, yerleşiyor.
Evet, bırakmadı.
Adım adım yerleşti arkaya Alibabazade.
Evet. Çenenin altına getirebilirse.
Çene altına girmeye çalışıyor Farid Alibabazade. Onun da 5 submission'lı galibiyeti var, söyleyelim tabii ki. Son galibiyetinde yine rear naked choke'la aldı. Rakibi bu pozisyonda işte arkaya geçip boğarak almayı başarmıştı. Askar Jasilikov'u mağlup etmişti Oktagon organizasyonunda. Kazakistan'daki Oktagon'da.
Evet, Magomed şu anda biraz daha hafif gibi görünen ama çok rahatsız edici yumrukları almaya devam ediyor ama en azından el savaşını iyi götürmüş durumda. Boynunu vermemiş durumda.
Son dakikanın içindeyiz. İlk roundda o boşluğu açmaya çalışıyor Alibabazade. Rakibi de sol el bileğinden kontrol ediyor. Aynı zamanda burada daha bir boyun altına girme denemesi yok bir süredir.
Şimdi sağdan girer mi? Hayır.
Biraz yukarıda kaldı tabii şu anda Ali Babazade. Eğer buradan patlayıcı bir şekilde dönmeyi başarırsa Magomed, ama bir çaba, bir deneme yok şu ana kadar. Bir teşebbüste bulunmadı.
Sakin. Magomedov da süreyi eritmeye çalışıyor. O da tabii ki ilk roundu çıkarmanın peşinde aynı zamanda. Magomedov.
Vücut kilidini de taktı bu arada. Oldukça yorucu.
Evet, boyun arkasına vurduğu için Fırat Gök burada uyarıda bulunuyor.
Evet, kaldığı yerden devam.
Kaldığı yerden devam ettirdi. Yine tehlikeli bir vuruş. Tepeye vuruyorum <laughs> diyor. Göstererek vuruyor Ali Babazade. Double hammer fistler Ali Babazade'den. Evet, roundu aldığını farkında. Çok da zorlamadı gibi. Son bölümde.
Evet, aynı şekilde Magomed de enerjisini harcamaktansa durumu kabul edip roundu verdi en azından. Aralarında tartışmaya başladılar şimdi de.
Yalnız herkes böyle istekli, arzulu. Bu gidiş gelişler onu gösteriyor aslında.
Ali Babazade oturmayı reddetti. Seyirciden de bir reaksiyon bekledi bu arada Yücel. Özellikle onu canlandırmaya çalıştı ama biraz daha dövüş stiline yansıtması lazım bunu.
Evet, iki köşeye de bakıyoruz işte. Senin de dediğin gibi Ali Babazade oturmayı reddetti. Bu bir mesajdır. Yani tabure gelmiş olmasına rağmen oturmayı tercih etmemek rakibe bir mesajdır aynı zamanda. Hani ben yorulmadım, daha yeni başlıyoruz diyor Ali Babazade. Ve buradan ikinci rounda geçiyoruz. İkinci 5 dakikaya geçiyoruz. İşte round'dan görüntüler ekranda. Baş arkasında vuruşlar vardı burada. Fırat Gök uyardı. Ali Babazade işte özellikle double hammer fistler biraz baş arkası gibi gözüküyor.
Evet, doğru yerde girdi Fırat Gök araya.
Böylelikle üçüncü rounda, ikinci rounda özür dilerim, geçiyoruz. Farid Alibabazade, onu siyah şortuyla izliyoruz, kırmızı şortuyla Magomed Magomedov. Kafese, bacak içine alçak tekme, bacak dışına alçak tekmelerle başladı Ali Babazade. Ters iki farklı gardda ikisi de şu anda. Şimdi düz garda geçti Ali Babazade.
Evet, çok belli eden bir sağ. Eldiven üstü sağ.
Sol yüksek tekme denedi.
Evet, Ali Babazade'nin köşesi guard değiştirmesini istiyorlar. Evet, şimdi değiştirdi.
Bir yüksek tekme arıyorlar bana kalırsa. Özellikle işte ters garddayken şu anda sağ eli zaten biraz aşağıda oluyor Magomedov'un zaman zaman. Bir sol.
Şimdi dengesini kaybediyordu biraz. Magomedov işte geriye doğru giderek etkili olamayacağını düşünüyor sanırım. O yüzden öne doğru gelmeye çalışıyor artık.
Tekmeler sırasında Alibabazade gardını düşürmeye başladı. Biraz bunu fark etti Magomedov. Bunu yakalamaya çalışıyor bir taraftan.
Bir question mark geldi. Rasulov da atmıştı bunlardan ilk maçta. Şimdi bir sağ geldi Magomedov. Burada tabii ki her şey olabilir ama işte ikili kombinasyon. Ayak uçlarında daha iyi. Biraz daha hızlı olduğunu düşünebiliriz. Ali Babazade'nin biraz daha teknik olduğunu düşünebiliriz. Aynı zamanda Magomedov'a kıyasla. Biraz daha sınırlı. Magomedov işte sol direk, sağ direk, sol direk, sağ kroşe. Bunları arıyor genel olarak.
Tabii ilk roundun sonlarına doğru yerde geçirilen süre ve yerdeki savaş iki tarafı da biraz yormuş olabilir.
Ufak adımlarla geliyor. Şimdi bir sağ geldi, ardından yine tek dalıyor. Tek dalıyor. Boynu çok sokmak istemedi ama yine boynu kaptırır gibi oldu. Yani boynu sokmayayım derken vuruş aldı orada. Tekrar boynu soktu ve işte yine boyundan kontrol ederek bir savunma alanı yarattı kendine Magomedov.
Buradan yan side kontrole geçebilirse eğer. Evet, istediği pozisyonu aldı. Bakalım buradan pozisyonu ilerletebilecek mi?
Evet, bu kez uzun da bir süre var. 2,5 dakikadan fazla bir süre var. Bacakları geçmiş durumda Ali Babazade.
Magomedov'dan bu arada bir buggy choke denemesi eğer oradan kurabilseydi çok ilginç bir submission izleyecektik. Evet, bir armbar'ı kaçırdı. Hemen tekrar arkasını aldı şu anda Ali Babazade.
Evet. Sağ bacağı içeri atabilecek mi? Ama atamadan, işte body lock'ı kuramadan o boğuşma anını yaratmayı başarıyor ve Magomedov pozisyonu çevirdi. Şimdi o arkaya geçmeye çalışıyor. Ve
Çok hızlı bir şekilde oturttu.
sol bacağı içeri atamadı. O da kuramadı. Body lock'ı kurmadığı için bu kez de Ali Babazade dönüyor. Pozisyonu çeviriyor. Body lock'ı yani gövde kilidini kuramadığı için. Hammer fistler.
Burada side kontrolden evet.
Kola gidebilir. Kola gitmeye çalışıyor gibi. Ama yine boğuşma anında Magomedov pozisyonu çevirdi. Burada bir Kimura gelir mi? Zor gözüküyor. Açı ters. Ama sol kola bir baskısı var. Orayı tabii orada tutmak zorunda. Savunma açısından da. Kalkman lazım diyor köşesi Faride.
Magomed bir şekilde rakibinin sağ tarafına doğru dönüp evet şimdi elini attığı tarafa doğru dönüp arkasını almaya çalışması lazım. Ama bir taraftan sol eli kontrol edildiği için yapamıyor. Evet, şimdi biraz daha arkasını almaya başardı.
Sağ dizi koydu. Alibabazade şimdi ayağa kalkıyor. Sol bacak içeride.
Burada sağ bacağını takabilirse eğer Yücel gerçekten bir tehlike yaratabilir. Evet, maalesef altta kaldı.
İşte tek bacak içeride olunca böyle pozisyon dönebiliyor. Bu kez de Alibabazade rakibin üstüne çıkmış durumda. Yarım gardta. Gardı geçmeye çalışıyor. Mount'a çıktı. Rakibin üzerine çıktı. Bacakları geçmiş durumda. Şimdi Alibabazade dirsekler gelir mi? Ground and pound olur mu? Ama el bileklerinden iyi kontrol ediyor Magomedov. Ve bu roundu da yavaş yavaş tamamlayacağız. Şimdi dirsek denemesi. Evet, yumruklar. Bir sağ geldi. Ardından sollar geldi. Alibabazade. Bunlar önemli tabii ki maçta roundu hanesine yazdırabilmesi için.
Güçlü bitiren taraf olmak gerçekten dediğin gibi Yücel.
İki roundu geride bırakıyoruz böylelikle. Geriye kaldı bir round. Geriye kaldı üçüncü round.
Evet, bu roundda oturmayı reddetmedi bu sefer Alibabazade.
Aynen.
Artık son rounda girerken tabii dövüşçüler oldukça yorulmaya başlıyorlar.
Tabii. İkinci roundda daha fazla boğuştular tabii. Biraz daha o dinlenmeyi tercih etti. Tabureyi istedi. Yalnız Magomedov da tabureye istemiyor ama o oturuyor. Yere oturmayı tercih etti. Böyle tercihleri olabiliyor. Aklıma Alekseychuk geldi. Oleynik. O da bacakları tellere dayayıp yatmayı tercih ediyordu. Olekseychuk. Evet, köşeler boşaltılıyor.
Evet, hadi kalk.
Köşeler boşaltılıyor.
Kalk dövüşelim diyor şu anda Alibabazade.
Üçüncü rounda geçiyoruz artık. Değerli izleyenlerimiz, üçüncü roundda
Magomed'in sol omzunda bir sakatlık var gibi bu arada Yücel.
bakalım neler olacak.
Maça devam edemeyecek olabilir.
Evet, doktorlar da geldi. Magomedov sol omzundan biraz acı hissediyor gibi gözüküyor.
Doktorlarla tartışıyorlar şu anda ne kadar iyi durumda olduğunu anlamaya çalışıyor doktorlar. Karar verecekler birazdan.
Evet, yüzünde bir acı ifadesi var Magomedov'un. Hayır, başını salladı, devam edemeyecek gibi gözüküyor bana kalırsa. Sorunun ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz ama burada evet, Alibabazade bekliyor.
Hakemler de yanımızda şu anda duruma itiraz ediyorlar. Dışarı çıkmanız gerekiyor diyorlar. Evet, maç bitirildi.
Evet, Fırat Gök karşılaşmayı bitiriyor değerli izleyenlerimiz. Burada tabii teknik nakavtla kazanacak. İkinci roundun ardından devam edemiyor karşılaşmaya. Magomed Magomedov dolayısıyla bir teknik nakavt açıklanacak eşleşmede devam edemediği için. Evet, iki dövüşçü geldiler. Yerlerini alıyorlar. Mertcan işte o da kararı aldı. Mertcan Bilic de geliyor ve açıklıyor kararı.
Ladies and gentlemen, by doctor's decision, Magomed Magomedov can continue fighting, and the winner is Farid Bek Alibabazade.
Evet, Ali Babazade bu şekilde kazanmak istemezdi tabii ki ama iyi dövüşüyordu şüphesiz. Maçta tam böyle kıvama geliyordu ama maalesef işte sakatlık da bu işin içerisinde var. Dövüş sporlarının içerisinde var. Sol omzundan bir sakatlık yaşıyor Magomed Magomedov ve Azerbaycan'dan, kardeş Azerbaycan'dan Farid Alibabazade kariyerindeki 13. Galibiyete imza atıyor. Core Fighting Championship'te galibiyete imza atıyor.
Farid, congratulations.
Bakalım neler diyecek.
You and your teammate won. You both win. One tonight. Do you want to say anything about that?
Evet, sen ve takım arkadaşın ikiniz de kazandınız bu akşam.
Also, if you want to say anything about this fight, please.
Özel, bu maç için de bir şeyler söylemek istersen lütfen senden alalım.
Selamun aleyküm Türkiye. Kardeş ülke. Türkiye, Azerbaycan. Hamınızı salamlayıram Türkiyə, Azərbaycandan, Qazaxıstan, Özbəkistan, hardan mənə dəstək olurlar ən çox. İlkin öncə əlhəmdülillah, çox şükürlər olsun qələbə qazandım. Düzdür, belə qələbə istəmirdim. Mən özümə belə qələbəni yaraşdırmıram. Əlhəmdülillah. Magomed Magomedova təşəkkürümü bildirirəm. Rəqibimə. Döyüşə kimi 5-6 rəqib dəyişdi məndə. Hər dəfə bir rəqibə hazırlaşırdım. Biraz çətinliklər oldu. Magomed Magomedov da layiqli bir rəqib idi. Allah ondan razı olsun. İlk öncə Gənclər və İdman Nazirliyi, Fərid Qayıbov başda olmaqla Azərbaycan MMA Pankration və Grappling Federasiyasının prezidenti Azad Əsgərov və 411 Grappling komandam, Galaktik Sport, Cavad Məmmədov, Cavanşir, Ağalar, Musa, bütün komanda yoldaşlarıma, Rəsul Rəhimov da bizim komandadandır. İnşallah buranın kəməri bizdə idi. 57, 66 gələn rəqiblər də Türkün olacaq bu kəmər inşallah.
Ata Bayraktara da buradan çox sağ bildirmək istəyirəm. S Moskvы Павел Павлович Керимов тоже вложился в меня в свое время. Спасибо ему, тоже благодарю его. Ailəmə, конечно же, anama, atama, yoldaşıma. Adelina, salam aleykum. Aton qalib oldu. Eyvallah. Sağ olun, Allah razı olsun sizdən, hepinizdən.